Selamlar babuşlar, hepiniz hoş geldiniz. Cossacks 3'te bütün devletlerle oynadığımız rehber tadındaki serimize devam ediyoruz. Yani Cossacks 3'ün içerisinde bir seri gibi bir şey olacaktı. Geçen el Avustralya ile oynamıştık. Bu el ise Fransa ile oynuyoruz abi. Fransa'yı az biraz tahmin edebiliyorum gibi. Karşıda yine tek bir tane düşman olacak. Amaç bütün devletlerin özelliklerini en iyi doğrultuda göstermek. Ama aslında şey mi yapsak acaba ya? Bir baştan bir sondan mı yapsak? Çünkü gerçekten Algeria'yı merak ediyorum. Hani Avusturya, Algeria, Fransa, Türkiye, sonra İngiltere, Venedik falan filan. Ya çünkü böyle aşağı doğru inerse evin yolu bulunmaz. Ben Algeria ile oynamak istiyorum ya. Böyle bir baştan bir sondan deneyelim abi. Fransa'yı bekleyen yoktur herhalde zaten ya. Çünkü hani Fransa'nın oynanışı genel Batı devletleriyle tamamen aynı olacak neredeyse. Farklılık var mıdır bilmiyorum ama Algeria'yı ilk kez göreceğim. Bu arada beğenerek destek olmayı ihmal etmezseniz çok çok sevinirim babuşlar. Cossacks 3'e devam ediyoruz abi. Yani herhalde işte bu bütün devletlerle oynama falan işin içine girdiğinde Cossacks 3 serisi biraz uzar. Berhaya ile birebir kapışır mıyız bilmiyorum. Açıkçası ben oyunlarda PvP sevmiyorum abi. Player vs player sevmiyorum ben. Ya çünkü yeniliyorum, yenildiğim zaman sinir stres yapıyorum. Hani ya yanımdaki kancan arkadaşım ulan Berhaya, yani Berhaya'ya tutup da yanlış bir şey söylemem ama yenildiğim zaman ben yenilgiyi kolay kolay hazmedebilen bir insan değilim. Bu yüzden yani PvP pek düşünmüyorum ama belki Berhaya ile birlik olup başkalarına karşı savaşabiliriz. O da bir seçenek. Algeria'yı yaptık neredeyse. Hademelerinin görünüşleri tamamen Osmanlılara benziyor. Aşağı yukarı aynı yani, tamamen benziyor. Bakalım karşımıza neler çıkartacak abi. Algeria bildiğim kadarıyla Afrika kıtasındaki bir devletmiş. Yani tam olarak bilmiyorum Algeria hangi devletin adı. Gerçekten hiçbir fikrim yok ama bir oynamak istedim ya. Daha önce oynamadığım için içimde bir merak var. Oynamak istedim açıkçası. Hemen 15 tane hademe üretmeye başlayalım. 2 tane merkez binası yaptıktan sonra, bu arada hala hastayım babuşlar, kusuruma bakmayın eğer modum düşük kalıyorsa. Çünkü hala kendimi toparlayamadım. Abi dur, siz değil. Şuraya. Base sesi iğrenç. Yani base sesi kesinlikle iğrenç. Çok aradınız mı acaba ya böyle bir base sesini? İğrenç bir tınıya sahip çünkü ya. Gerçekten iğrenç bir tınıya sahip abi. Kaç kişi gidiyor lan oraya bir şey yapmaya? 16 kişi. Hey maşallah.
16 kişi bir tane tarlayı yapmaya gidiyorlar. Hadi bakalım. Ya herhalde ben şöyle düşünüyorum abi. Devletlerin tamamında ya iki tane kalıp var, tamam mı? Belki de üç tane kalıp vardır. Tam olarak bilmiyorum. Rusya ile daha tam oynamadığım için. Ya bir iki tane kalıp var abi ve o kalıp üzerinden hareket ediliyor. Ne bileyim işte tahmin edemiyorum. Gerçekten tahmin edemiyorum. Birkaç tane kalıp var ve tüm devletler o kalıpların üzerine oturtulmuş gibi abi. Hani çok büyük farklılıklar falan göremiyorsun. Tamam, teknoloji ağacında falan farklılık beklemiyorum ama bakalım misal bunların base binası nasıl bir şey çıkacak. Her şeyi göreceğiz abi yavaş yavaş. Karşımızda kim var acaba? Oha, karşısı 39 puan yapmış. Ne yaptın ya? Oğlum karşısı nasıl 39-40 puan yaptı? Baba şu tarafa bir yönelir misiniz? 8 kişi yöneldi muhtemelen. 10 kişi olsun. 5'ini taşa 5'ini oduna vereceğim. Burada ne kadar adam var? Burada 6 kişi var. Burada kaç kişi var? 7 kişi var. Götür oraya 13. Şuradan 2 kişi götür 15. 15 kişiyi mutlaka ette çalıştırtacağım abi. Şey lazım yani. Gıda lazım olacak tabii ki. Baba şu 5'i taşa, tamam mı? Kalan 5'i oduna. Allah Allah. Aradaki fark niye 45'e çıktı lan? Kim var karşımızda? Abi ben ıhtan işkilleniyorum, haberiniz olsun. Ya ıhtan değil, ben baya baya işkilleniyorum yani. Oğlum kim var karşımızda lan? Evet, Baraka Osmanlı ile aynı. Vallahi karşımızda kim var bilmiyorum da ben ufak ufak işkilleniyorum baba. 15 kişi de hemen ette çalışmaya başlasın. Hayırlar ola inşallah. Oğlum 45-46 puan yaptı karşımızdaki dakikadan ya. Bu arada Algeria'nın şu an için binaları falan aşağı yukarı Osmanlı ile aynı yani hani ya dediğim gibi birkaç kalıp yapmışlar, ne bileyim işte neye göre kalıp yaptılar onu da tam olarak seçemiyorum da her şey aynı ilerliyor abi. Her şey istisnasız aynı. Birazcık daha çeşitlilik beklerdim açıkçası da. Ya zaten konuştuğum insanlar da şey diyor. Aynı. Aynı, sadece bir tüfekçi yerine okçu var bunlarda. Geriye kalan her şey düpedüz aynı baba. Geriye kalan her şey düpedüz aynı. Askerler falan. Hocam şu materyallere yerleşelim de madenlerin olduğu yere. Hadi bakalım şu kömüre falan da kurulsun biri. Buralara kurulalım da. Hayal kırıklığına uğruyorum ufaktan. Ya ufaktan hayal kırıklığına uğramıyorum desem yalan söylemiş olurum. Hayal kırıklığına uğruyorum bildiğin. Evet hocam gel. Tam şu ortaya araştırma şeysini de yap. Ben buraya bir 10 hademe daha rica edeyim. Ya hatta 20 tane istiyorum abi. Hatta 20 tane istiyorum. Niye? Ne yapacak bu 20 tanesi? 10 tanesi oduna, 10 tanesi de taşa gidecek abi. Odunla taş yavaş geliyor çünkü. Babacım azıcık sinir bozucu değil mi ya böyle her şeyin aynı olması?
Ve gerçekten base binasının sesi kulak tırmalıyor. İnanılmaz derecede kulak tırmalıyor hem de. Yazık la bize. Abi buradaki 7 tanesini de ete mi veririz, bir şeyler yaparız ya. Hocam siz de gelip yardım etsenize şuraya. Hiç oralı olmadılar ya. Hiç oralı olmadılar ya. Abi bir 36 tane çıkarsana. Bari bir bölük yapalım. Aha 36 tane yapamıyorum. Food yetmiyor. 7. Tamam abi. Yönel buraya. 22 kişi. 3 kişi daha ver bana şuradan. 3 lan 3 3. Tamam. Şunu çevir. Şu ikisini getir. Şuradan bir tane fazla adam bas. Yine aşağı yukarı 20'ye bulacaktır şeyi. Abi 35 tane basabilecek mi ya? Tam 20 tane bas da bir yavaş yavaş basmaya başla yeter ya. Yavaş yavaş basmaya başla yeter abi. 26. No, birini çıkar. Birini çıkar. Daha diğer madenleri falan da alacağız da şu an için sırası değil gibi. Şimdi bir şey diyeceğim abi. 8, 10 kişi. 10 kişi bir oduna yönelsin, tamam mı? Buraya 10 kişi daha gelecek galiba. Aynen öyle. O 10 kişiyi de taşa yönlendireceğim. Şuradan upgrade'leri yapalım yavaş yavaş. Kaç tane çıkardık? Toplamda 20 tane olacak şekilde çıkardık herhalde. 21 tane mi olacak abi toplamda? Aynen toplamda 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36. Bölük yapalım da en azından bir tane. Savaşa geldiklerinde yanımızda bölük bulunsun. 64.90 puan. Ya bu, ne ara bu kadar puan yaptılar ya? Hadi baba son adam da çıksın, onu da taşa vereceğim zaten. Onu da taşa yönelteceğim. Tamam çıktı. Hoş geldin kanka. Hemen taşa. Ben buraya bir 10 adam daha istiyorum. <clears throat> Zor çıkıyorlar ya. Ve ilk defa Archery gördüm. Yani ilk defa bu Archery'ler normalde Diplomasi Center'dan satın alınıyor ya. İlk defa Archery gördüm. Acaba Diplomasi Center'daki gibi hızlı çıkıyor mu? Bayağı hızlı çıkacak bunlar ya. 0.78 ne abi? Bayağı bayağı hızlı çıkacaklar ve sadece 10 food istiyorlar. 10 food. Ya bayağı ucuzmuş kardeş. Bayağı ucuzmuş yani. Ben tarla upgrade'lerini yapmaya devam edeyim bir yandan. Tarla upgrade'lerini yapayım derken ekonomide falan tırtlaşmayalım da. Sağda solda maden varsa gidip oralara da yerleşeceğim. Başlarına da nöbetçi dikeceğim. Başlarına nöbetçi dikince çat diye alamıyorlar çünkü.
Odunda harvesting'i alır mıyım? Yok, şu an için gerek yok. Wood, gold. Tamam, birazcık gold harcayabiliriz. Sıkıntı yok. Buraların tamamını upgradeleyecek kadar gold'um kalsın yeter. Buralarda ben onar kişi çalıştırmak istiyorum çünkü. Hocam bak şuradan al, tamam mı? Buradan al. Buradan şöyle alabiliyor musun? Tamam, buradan böyle al bir. Tamam mı? Ondan sonra oradan böyle al. Böyle gel. Buradan da şöyle gel. Niye oralar kırmızı kardeş? Niye oralar kırmızı? Siz burayı bir yapın abi. Siz burayı bir yapın, tamam mı? Burayı komple bir yapın. Yukarı taraftan biz kendimizi savunuruz. Orası o kadar dert değil. Arkadan falan gelemezler zaten. Tam şu çaprazdan geleceklerini falan da zannetmiyorum. 36 oldu mu abi? Süper. Hemen bir komutanla bir bando takımı. Sonra komutanın upgrade. De sonra değil. Upgrade ilk önce yapıyor. O zaman hemen bir komutan çıksın bandocuyla. Tamam. Komutana hemen ben bir 36 kişilik ordu yapma emrini vereyim. Süper abi. Şu tarafa doğru yönelebilirsin kardeş. Oh, buralarda falan çok fazla sahiplenilecek maden var. Güzel. Abi hemen komutanların falan upgrade'ini yapalım. Bu arada orada 10 tane var. Bu 10 tanesi sur çekecek. 10 tanesine sur çekme görevi verdim de 4'ü çalışıyor. Kalanlarının ne bok yediği belli değil. Abi sen bana bir 10 adam daha ver. Sen bana bol bol asker ver abi. Asker lazım olacak bana. Ve bu grubu dağıtırlar abi. Bu grubu dağıtırlar. Yani adamla aramızdaki puan farkı zaten neredeyse bitişik. Ama bu grubu duman ederler çünkü gelişme diye bir şey yok yani grupta. Grubu geliştiremedim henüz. Upgrade'leyemedim. Komutanın falan upgrade'ini yapayım. Arkasına okçu vereceğim bunların. Daha sonra tabii şehrin içine, kıyısına, köşesine, her yerine adam yerleştireceğim. Belki bu sayede biraz rahat edebiliriz. Abi siz yapıyor musunuz surları ya? Tamam. <clears throat> Şimdi odun kesmelerini falan biraz hızlandıralım. Odun kesme olayını daha bereketli hale getirelim. İnşa ediyorsunuz mu abi harbiden? Yoksa takılıyorsunuz mu öyle? Keyif mi yapıyorsunuz? İkinci bir 36 kişilik grubu yapmak isterdim açıkçası ya. Hocam izleme izleme, git yap. Git yap, müdahale et, bir şeyler yapın ya. Oğlum boş boş duruyorsunuz, bir şeyler yapın şurada. Hocam 3. seviyeyi upgrade'lerken ben de bir yandan şu tarlanın daha hızlı geri gelmesini falan sağlayayım. Daha hızlı dönmesini sağlayayım. <clears throat> Umarım burayı patlatmazlar.
Abi bu 36 kişilik grubun arkasına şöyle bir okçu spamleyebilir miyiz ya? Elimizden geldiğince bir okçu spamleyelim. Bunlara nasıl olsa altın vermeyeceğiz. O yüzden bol keseden basacağım. Yani ne kadar çıkarsa yani duruma göre. De ne kadar çıkarsa değil, çok bir şey çıkartamayacağım gibi. Ne dersiniz? Çünkü sanırsam kapasitem yetersiz. Abi bir 10 tane daha adam yaptıysak şuraya bir town hall daha yapalım o zaman ya. En azından kapasite olsun da 50 kapasite ne abi? Asker açısından da kısıtlı kapasiteye sahipler. Aman ne harikaymış ya. Bir de asker açısından kısıtlı kapasite baba, mükemmel. Bayıldım şu an. Şu an bayıldım devlete yani. Abi şimdi şu onlular ne yapsın biliyorsunuz mu? Bak şu altın madenine çök. Şuradaki demir madenine çök. Tamam, burada boşta kalan onlular ev yapsın abi. Ev vardır illaki değil mi? Tamam baba, siz böyle seri seri ev yapın. <clears throat> Hademe çıktığında da yine şuraya çıksın ortak nokta. Taş işletmeciliğini hızlandırabiliyoruz. Hızlandırmayalım. Hızlandırmayalım kardeşim. Daha o kadar altınım yok benim adam akıllı. Tam birazcık daha okçu verebiliriz arkalarına. Garip bir ses duydunuz mu siz de ya? Ben bayağı garip bir ses duydum çünkü. Ha, ev yapıldığında hafiften bir bebek ağlama sesiyle böyle bebek ağlama sesiyle karışık ördek sesine benzerimsi bir şey duyuluyor. Ya benim kulaklarım o kadar iyi değil de böyle hani bebek ağlama sesiyle karışık böyle peluş ördekler olur ya, benim öyle bir oyuncağım vardı böyle içini sıkarsın böyle vıcık vıcık ses çıkarır. Vıcık vıcık değil tabii, çıkardığı ses tamamen ayrı da böyle vak vak diye hani aynı ona benzettim ben. Aynı ona benzettim abi sesi. Kardeş şuralara ev yapmaya devam et. Surların arkasında güvendeyiz diye umut ediyorum. Baba 50 okçu var yani 36 asker grubunun arkasında 36 kişilik. Bir 36'lık daha basalım hatta ya. Bir 36'lık daha basalım. Abi siz de bina yapmaya devam edin, gözünüzü seveyim ya. Bina yapmaya devam edin. Aha bak arka taraf müsait. Tamam, arka tarafa da bol bol bina dikeceğiz, anlaşıldı. <clears throat> Kanka oraya değil, şuraya, şuraya, şuraya. Şu tarafa, şu tarafa abi. Şu tarafa. Bu 10 tane asker yine boşa çıktı. Oo, karşıdan bir ordu geliyor. Kimle savaşıyoruz? Sweden. Neye niyet, neye kısmet baba. Neye niyet, neye kısmet.
Diplomasi center falan kurdurmayacağım. Şuraya bir ev daha yapın abi. Şuraya bir ev daha yapın. Biz bence bunlarla üzerlerine gidersek yeriz ki ben üzerlerine gitmeyi tercih edeceğim. Baba ileri. Baba ileri marş. İleri marş. Ben üzerlerine gitmeyi tercih ediyorum. Gelin lan, delikanlıysanız gelin oğlum. Delikanlıysanız gelin kardeş. Sizi bir delik deşik edelim. Delikanlı mı görmek istiyorsun? Hadi bakalım. Hocam okçular arkadan fırlat. Okçuların menzili gözümü yaşarttı yalnız, görüyor musun? Herifler gözünün önüne sıkıyor. Bizimkiler de iyi bitirdi işini ha. Ottoman Pikeman diyor oğlum, niye? Acaba şey miydi? Algeria muhtemelen Osmanlı himayesi altındaki bir devlet. Aa bravo Sherlock, yeni mi fark ediyorum falan demeyin abi. Hakikaten yani ne bileyim, <laughs> daha yeni şey yapıyorum, dikkat ediyorum Ottoman Pikeman demesine. Bunlar bak Archer Algeria, bu Ottoman Pikeman. Allah Allah. Neyse şuradan asker takviyesi yaparız. Bizim daha asker basmamız gerekecek gibi zaten. Baba gruba bir asker takviyesi yapabilir miyiz ya? Şuradan bir 36'ya çekelim. Buradan bir ekstradan 10 tane daha basalım. 10. Okey. <clears throat> Öyle değil. Öyle değil anam. Öyle değil. Şu. Şu birlik sadece. Heh. Bu 36 kişi şöyle bir dursun. Arkadaki onluya dokunmayın. Ben daha başka bir şey yaptıracaktım. Daha başka bir şey yaptıracağımı hatırlıyorum ama ne yaptıracağımı hatırlamıyorum. Ha, şuradaki elemanlara. Şimdilik bu kadar ev yeter kardeş. Bir tane cami yapıver. Tamam mı? Şuraya bir tane cami yapıver. Taşların oraya olmuyor. Tamam, buraya yapıver. Oğlum okçuların menzili yalnız sizin de gözünüzü yaşartmadı mı? Vallahi benim gözümü yaşarttı okçuların menzili yani. Hani ben böyle bir menzil görmedim ömrümde, hayatımda çünkü. Dibine sıkıyor herifler. Dibine dibine. Adamlar dibine sıkıyor baba. Balıkçılık falan yok tabi. Balıkçılık hak getire. Daha hiç denizde haritada oynamadık çünkü. Hep aynı haritada oynadım ben. Ya oyunu daha yeni çözüyorum oğlum. Aynı haritada oynamazsam parça pinçik oluruz ya. Herhalde Osmanlı himayesi altındaki bir devletti yani. Hani ben farklı bir şey bekliyordum be. Bir tek Rusya'da mı bir farklılık var? Yani Batı ve Doğu olarak mı ayırdınız? Ne yaptınız? Bir 10 tane imam çıkaralım abi. Buradaki elemanlara başka ne yaptırabilirim? Aa bak bir tane daha şey yaptırabilirim aslında. Military yaptırabilirim. Yani bir tane daha military'den zarar gelmez. Aksine güzel olur.
Genzim ağrıyor be. Ya boğazım ağrıyor böyle hani. Genzim yanıyor. Genzim ağrıyor değil. Genzim yanıyor, boğazım ağrıyor. Garip bir durum. Garip bir durum baboli. Şimdi bir şey diyeceğim abi. Bak şuraları upgrade'leyin, tamam mı? Altın madenlerinde 10'ar kişi çalışsın istiyorum. Şuradan bir 10 hademe verin bana. Ekstradan. Tamam. Abi şuradaki... Hayır, davulcu değil. Davulcu değil. Komutan. Sevgili komutan, sevgili komutan. Oha, 36 kişilik archery grubu da mı yapabiliyorsun? Harikasınız abi. 2 pikeman şey yaparız ondan sonra. Okçu grubu yaparız. 50 tane var. 72 olursa 2 tane 36'lık yapabiliriz. O halde bir 22 tane gelecek. Ama ayarlayamıyorum ki. Ne kadar gelirse gelsin ya. Şu boştaki hademeleri abi müsait olanlar buraya ve buraya. Hadi bakalım. Kaç tane oldunuz lan? 79. Evet, fazla çıktı. 79 sa 5, 31 tane daha çıkarsak 3 tane 36'lık olsun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31. Evet, kesinlikle yanlış çıkardım. Kesinlikle yanlış çıkardım bak. 116 mı diyor. 3 tane 36'lık çıkacak mı buradan? 3 tane 36'lıktan fazla çıkacak. Ben kesinlikle yanlış yaptım ya. Tamam abi, o zaman 3 tane general, 3 tane de davulcu. Hadi bakalım, kalanları da ne yapalım artık, sağlık olsun. Baboli siz ne yapın biliyorsunuz mu? Zaten benim karşısı çok fazla gelişmeden saldırmam gerekiyor. Aksi takdirde beni yıpratırlar yani. Aksi takdirde yorarlar abi beni. Bir diplomasi center yapsam mı? Diplomasi center'a gerek yok gibi be. Tower falan yapalım. Ne olur ne olmaz. Şu tarafa bir yere bak. Tamam. Şimdi buradan. Officer'lar tamam mı abi? 3 tane officer var mı orada? Tamam. 72'lik değil anam. 36'lık. 1. İlk grup şöyle. Ben bu grupla bir saldırmaya gideceğim zaten. Ondan sonra kardeşim bir 36'lık da sen yapıyorsun. İkinci grup böyle. 44. Evet, fazla yaptık. Her zamanki gibi fazla yaptık. O zaman bunu 72'ye tamamlayalım ya, 44'ü. 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72. Bu sefer doğru. Bu sefer doğru. Bu sefer doğru. Bu sefer tutsun lütfen. Bu sefer tutsun lütfen. Aa, teşekkür ederim. Teşekkür ederim azizim. Teşekkür ederim. Tamam. Sen de 72 kişilik bir okçu grubu yap. İşte bu.
Zafer. 10. imam da çıksın. İmamları da bütün okçuları falan bir salıp böyle milleti katlettirsem mi acaba ya? Baba şöyle pikeman'ların falan bir upgrade'ini de alalım. Okçuların upgrade'i yok da aslında. Biz bu orduyla gidersek dağıtırız herhalde ya. Tam emin değilim ama sanırsam dağıtırız baba. Ya en olmadı aslında telaşlanacak bir şey yok ya. Yani iki militeriden birden şuraya okçuları bastık mı çatara çutara her şey hallolur. Buraya tower yapıyoruz zaten. Bence bir yoklayalım elemanları. Hocam merhaba. Bence bir yoklayalım elemanları. Of. Sırtım. Yine sırtım ağrıyor. Her zamanki gibi. Ya genelde bende böyle oluyor zaten. Azıcık fazla oturayım bilgisayarın başına. Sırt pert. Sırt GG. İyi, ben yayılıyorum o zaman. Oh, Cossacks da böyle oynamaya bayılıyorum ya. Böyle tekel havada. Oh baba gel keyfime. Siz ne ara 100 puan yaptınız ya. Hocam ilerle. İlerle. Bunların bize arkalama durumu yok zaten. Daha yeni yeni gelişiyorlardır. Pikeman'lere kolaylık olsun. Upgrade'lerini yapalım diyecektim. Ne gold var ne food var. Da çıkar, ikisi de çıkar yani. Hocam merhaba, kabusun olmaya geldim. Merhaba kardeş, kabusun olmaya geldim. Hocam davulcular da yürüsün be. Abi yok edin. Okçular yok edin. Okçular tarayın abi. Onlara güneşi göstermeyin oğlum. 300 Spartalı filmindeki gibi görmek istiyorum. Güneşi göremesinler baba. Güneşi göremesinler ya. Bir sıkın güneş kapansın ya. Sık hocam. Bunlar da Diplomasi Center'dan aldıkları dandirik okçular. Oğlum. Biz nasıl gelişmişiz ya? Sadece 2 adam falan kaybettim herhalde. 2-3 adam. Yürü baba. Yürü baba. Var mı abi? 18.000 food birikmemiş daha. Hay arkadaş. Hocam. Bir 10 tane daha hademe ver bana, tamam mı? Bu 10 tanesi de gitsin yemeğe yardım etsin. Oo baba merhaba. Baba merhaba. Okçu kardeşlerim. Okçu kardeşlerim. Oğlum bizim okçular mı bozuk ya? Niye böyle dibine girip sıkıyorsunuz? Arkadakiler de götünü döndü. Ben bakmıyorum pampa edasıyla. Yürü baba yürü, herkes yürüyecek. Herkes yürüyecek. Savaş vakti. Vakit savaş vaktidir aslanlar. Savaş vaktidir de 18.000 et biriktirememişiz. Vay anasını be. Baba imamları şöyle şuraya dizelim. Oğlum 10 tane boşta adamım var ya benim. Ben niye 10 tane daha boşta adam çıkardım? Of, çok adam çıkardık çok. Neyse sağlık olsun. İleride işe yararlar. İleride işe yararlar. Aa merhaba. Merhaba hocam merhaba. Artık şurayı fethetmeye doğru yönelebilir miyiz? Merhaba merhaba. Merhaba canlarım. Merhaba ciğerlerim.
70 tane okçu onun aldığı kile bak. 38 kill. Süper. Hocam nereye kaçıyorsunuz? Nereye kaçıyorsunuz kardeş? Abi siz böyle şey odunculara falan, tamam mı? Bu 70'lik grup odunculara falan girecek. Tamam mı? Adamları şey açısından böyle adamların ekonomilerine darbe indirecek. Geri kalanları da hebele gübele girecek abi. Abi yok edin böyle ortalığı. Herkesi yok edin baba. Herkesi yok edin. Herkesi yok edin. Herkes saldırsın abi. Herkes saldırsın. Kıta dur. İleri. İleri, ileri, ileri baba. İleri. İleri. Herkes saldırıyor. Herkes saldırıyor kardeş. Hocam. Okluyorsun adamlarını, tamam mı? Okluyorsun adamlarını. Binalarını falan ele geçiriyorsun abi. Orada yamulma. Orada yamulma. Orada yamulma. Bu arada ben hemen <laughs> defansif upgrade'i de alayım. Davulcular burada kaldı yalnız ha. Davulcular ilerlemiyor. Arkadan gaz veriyor davulcular. İlerlemiyorlar, arkadan gaz veriyorlar abi. Baba 50 kişi, 70 kişiden 52 kişi mi kaldınız? Kesin patlayan binaların falan yanında durdular. Evet abi, adamlar gümbür gümbür binaları patlatıyor. Bizimkiler de kim vurduya gidiyor. Yani bu kadarmış. Babuşlar izlediğiniz için hepiniz çok sağ olun. Sonraki bölümlerde bu devletlerle oynadığımız serimize devam edeceğiz. Ben söz verdiğim gibi bütün devletlerle oynayacağım. Ama çok büyük bir farklılık olacağını zannetmiyorum. Neyse. Ya bu bölümde de merak ettiğimiz bir devleti görmüş olduk. Algeria. Yani günümüzdeki karşılığı nedir bilemiyorum ama zamanında Osmanlı himayesinde bir devlet olduğu kesin. Çünkü Osmanlı'nın mızrakçılarını ve Osmanlı'nın hafif piyadelerini kullanıyor. Kültür ve binalar aynı Osmanlı Devleti ile aynı. Yani ben hayal kırıklığına uğradım açıkçası. Bir farklılık bekliyordum da farklılık bulamadım. Sağlık olsun. Sonraki bölümlerde görüşünceye dek esen kalın. Kendinize iyi bakın babuşlar. Bay bay.